Bir sayının kendisiyle tekrarlı çarpımının kısaca ifadesine üslü ifade denir. Mesela burada ne yapmış arkadaşlar bakın. A çarpı A çarpı A çarpı nokta nokta A diye devam ettirmiş. Bunu kaç defa tekrar ettirmiş? N tane. O zaman biz bu ifadeyi nasıl göstermişiz? A üzeri N şeklinde göstermişiz. Burada A'ya taban, N'ye de üst diyoruz arkadaşlar. A taban, N de üst şeklinde gösteriliyor. Aşağıdaki işlemleri üslü biçimde ifade edelim. Mesela bakalım ikiden kaç tane var arkadaşlar? üç tane. Ha, o zaman biz bu ifadeyi iki üzeri üç diye yazabiliriz. Mesela eksi dördü kaç defa çarpmış arkadaşlar? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman eksi dört üzeri beş diye yazabiliriz. Mesela üçten kaç tane var burada bakın arkadaşlar? dört tane var. O zaman bu ifade üç üzeri dört diye yazılacaktır. Mesela yan tarafta iki bölü üçü üç defa çarpmış. Yani iki bölü üç üzeri üç diye yazabiliriz. Yine aynı şekilde aşağıda yedi üzeri üç ve sıfır nokta altıya ne yapmış arkadaşlar? iki defa çarpmış. O zaman sıfır virgül altı üzeri iki diye ifade edebiliriz. Mesela burada beşe bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı defa çarpmış. O zaman beş üzeri altı diye ifade ederiz ki son olarak bu örneğimize bakalım. X çarpı x çarpı x çarpı x çarpı x'i x'lerden kaç tane kullanmış? beş tane. O zaman x üzeri beş diye ifade edebiliriz. Aşağıda verilen ifadelerin değerini bulalım. Mesela iki üzeri dört. Ne eşittir arkadaşlar? iki üzeri dört. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. Yani iki, dört, sekiz, on altı eşittir. Mesela üç üzeri beş. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç olacaktır ki üç, dokuz, yirmi yedi, seksen bir. Bir daha üç ile çarptığımız zaman iki yüz kırk üç olacaktır. Bunları ya ezberleyeceğiz arkadaşlar ya tek tek çarpacağız. Ama önemli olan nedir arkadaşlar? Doğru bulunması. Mesela dört üzeri üç. dört çarpı dört çarpı dörtten dört çarpı dört on altı, on altı çarpı dörtten altmış dört olacaktır. Mesela sekizin karesi sekiz çarpı sekiz altmış dört. Ha, bakın burada ne oldu? Bazı sayılar farklı şekilde de üslü biçimlerde de gösterilebilirmiş. Bir sonraki örnekte on üzeri beş demiş. Onun kuvvetlerini şöyle yazabiliriz arkadaşlar. Bir tane bir yazarız. on üzeri beş dediği için beş tane sıfır atabiliriz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Yani yüz bin diye ifade edebiliriz. Peki bir bölü ikinin küpü arkadaşlar bir bölü ikinin küpü bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü iki olur ki rasyonel sayılarda kesirli ifadelerde çarpma işlemi yapılırken paylar kendi arasında, paydalar da kendi arasında çarpılırdı. Mesela bir çarpı bir çarpı birden bir. Yine iki çarpı iki çarpı ikiden bakın şunları iki çarpı iki çarpı ikiden de ne olacaktır? sekiz olacaktır. Yani bir bölü sekiz diye ifade edebiliriz. Her sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. Ne demek? Hemen bakalım. Mesela sekiz üzeri bir. sekizdir arkadaşlar. iki bin yirmi bir üzeri bir. iki bin yirmi birdir. on beş üzeri bir. on beştir arkadaşlar. sıfır üzeri bir. sıfırdır. Her sayının birinci kuvveti kendisine eşittir.
birin tüm kuvvetleri bire eşittir. En rahat söyleyebileceğimiz ifade budur arkadaşlar. birin bütün kuvvetleri bire eşittir. Hemen bakalım. bir üzeri iki birdir. bir üzeri yüz kırk dört birdir. bir üzeri yedi yüz elli bir birdir. bir üzeri iki bin yetmiş bir. birin isterseniz negatif kuvvetini alın, isterseniz rasyonel kesirli bir ifade kuvvetini alın. Değişmez arkadaşlar. birin bütün kuvvetleri birdir. sıfırın tüm pozitif kuvvetleri sıfır eşittir. Yani ne demek? Mesela sıfır üzeri iki sıfırdır. Ama sıfır üzeri eksi üç deseydi bu ifade tanımsıza girer. Bunun neden tanımsız olduğunu biraz sonra konunun devamında göreceğiz arkadaşlar. sıfır üzeri beş sıfırdır. sıfır üzeri iki bin doksan beş sıfırdır. Yeter ki sıfırın sıfırıncı kuvvetini ve negatif kuvvetlerini almayalım. sıfır hariç bir sayının sıfırıncı kuvveti bire eşittir. Ne demek bu? Mesela a üzeri sıfır eşittir birdir. Ama hangi şartla? A sayısı sıfırdan farklı olmak üzere arkadaşlar. Yani sıfır dışındaki bütün sayıların sıfırıncı kuvveti bire eşittir. yedi üzeri sıfır birdir. Eksi dokuz üzeri sıfır, bakın parantez içerisinde olduğu için, yani daha doğrusu sayımız parantez içerisinde olduğu için bu ifade eksi dokuz üzeri sıfır birdir. Aynı ifadeyi şöyle yazsaydı mesela eksi dokuz üzeri sıfır deseydi eksi bir olacaktı. Neden? İşlem önceliği vardı. Çünkü önce dokuzun sıfırıncı kuvveti alınır. Daha sonra bu arkadaşlar bu eksi müdahale eder. Peki on üzeri sıfır kaça eşittir? bire. iki bin seksen dokuz üzeri sıfır kaça eşittir arkadaşlar? Yine bire eşittir. Burada bir notumuz var. Şimdi aşağıdaki üslü ifadelerin değerlerini ezbere bilmemiz soru çözümlerinde işlem kolaylığı sağlayacaktır. Kimin arkadaşlar? ikinin ona kadar olan kuvvetleri, üçün beşe kadar olan kuvvetleri, dördün yine dörde kadar, beşe kadar hiç fark etmez. beşin kuvvetleri, altının, yedinin ve sekizin. Bunlar arkadaşlar ileride problemlerde karşımıza çıktığı için ezbere bilmemizde fayda var. Hocam ezberlemek istemiyorum diyorsanız hiç önemli değil arkadaşlar. Oturur paşa paşa çarparsınız. Aşağıdaki üslü ifadelerin sonuçlarını bulalım. Eksi ikinin küpü nedir arkadaşlar? Eksi ikinin küpü eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi ikidir ki negatif bir sayı kendisiyle üç defa çarparsanız sonuç negatif olur. Eksi iki çarpı eksi ikiden artı dört, artı dört ile eksi iki çarparsak eksi sekiz olacaktır. Peki eksi üçün dördüncü kuvveti ne olacaktır? Eksi üçü dört defa kendisiyle çarpacağız arkadaşlar. Eksi üç çarpı eksi üç çarpı eksi üç dersek. Şimdi bakın eksi üç ile eksi üç çarparsam artı dokuz. Eksi üç ile eksi üç çarparsam yine artı dokuz. E dokuz ile dokuzu çarparsam ne olacaktır arkadaşlar? seksen bir olacaktır. Peki eksi beşin küpü? Eksi beşin küpü eksi beş çarpı eksi beş çarpı eksi beş olur ki o da eksi beş ile eksi beşi çarptığınız zaman artı yirmi beş, artı yirmi beş ile eksi beş çarparsanız eksi yüz yirmi beş olacaktır.
Geldik son ifademize. Eksi bir bölü ikinin altıncı kuvveti. Ben bu ifadeyi şöyle yazabilirim arkadaşlar. Eksi bir bölü iki altı defa bakın çarpmam gerekiyor. Eksi bir bölü iki çarpı eksi bir bölü iki çarpı eksi bir bölü iki diye altı defa çarpacağım. Fakat bu arada şuna dikkat etmişsinizdir. Negatif bir sayının çift kuvveti geldiği zaman bakın şurada çift kuvvetleri geldiğinde sonuç ne oluyordu? Pozitif oluyordu. Peki bu ifadeye göre şimdi öncelikle pozitif olacak bu bir. Sonra bir çarpı bir, bir çarpı bir, bir çarpı bir devam ettiğiniz zaman birleri istediğiniz kadar kendisiyle çarpın sonuç bir olur. Peki alttaki ikiler, çünkü çarpmada paylar kendi arasında, paydalar kendi arasında çarpılıyordu. iki çarpı iki dört, dört çarpı iki sekiz, sekiz çarpı iki on altı, otuz iki altmış dört olacaktır ki bu ifadenin sonucu bir bölü altmış dört diye yazabiliriz. Tabii bir önceki örnekte hemen dikkatimizi çekmiştir. Negatif sayıların arkadaşlar ne oldu? Çift kuvvetleri pozitif, tek kuvvetleri ne yaptı? Negatif çıktı. Hemen bunu örneklerle pekiştirelim. Şimdi eksi ikinin dördüncü kuvvetine bakalım. Eksi ikinin dördüncü kuvveti arkadaşlar çift bir kuvveti var. Dolayısıyla bu ne olacaktır? Sonucu pozitif olacaktır. Eksi ikiyi dört defa çarptığınız zaman sonuç artı on altı olur. Peki eksi iki üzeri dört. Bakın burada işlem önceliği var. Kimin işlem önceliği var? Önce ikinin dördüncü kuvvetini almamız gerekiyor. ikinin dördüncü kuvvetini alırsak ne çıkar? on altı. Fakat başındaki eksiden dolayı yani şuradaki bu eksi daha sonra işleme girecektir. Onu da yazdığınız zaman ne olur arkadaşlar? Eksi on altı. Peki e, parantez içerisinde olursa çift kuvvet ha, o zaman yine işlem önceliğine girer ki bu ifadelerin sonuçları bakın şunların sonuçları birbiriyle aynıdır. Çünkü ikinin dördüncü kuvvetini alır on altı, başına eksi gelir eksi on altı. Demek ki bu ifadeler birbirinden farklıymış. Yani eksi iki üzeri dört ile eksi iki üzeri dördün sonuçları birbirinden farklıymış arkadaşlar. Peki eksi ikinin küpü. Eksi ikinin küpü eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi ikiden eksi sekiz olacaktır. Peki içeride olsa yani değişen bir şey olur mu? Olmaz. ikinin küpü sekizdir. Başında eksi var, eksi sekiz. Veya e, parantezin içerisinde böyle hani eksi iki üzeri üç diye yazsa yine değişen bir şey olmaz arkadaşlar. Eksi sekiz diye olacaktır. Evet, burada bir dikkatimiz var. Yukarıdaki örnekte görüldüğü gibi parantezin kullanılmadığı durumlarda önce kuvvet alınır, sonra işaret yazılır. Biz buna ne diyorduk arkadaşlar? İşlem önceliği. Tabii sizin yukarıdaki örnek dediğimiz elinizdeki P D F'lerde bunlar bir üstteki örnekte diye görülüyor arkadaşlar. Geldik diğer örneklerimize. Mesela otuz ikinin sıfırıncı kuvveti. Arkadaşlar sayıların sıfırıncı kuvveti ne oluyordu? bir oluyordu. Eksi otuz ikinin sıfırıncı kuvveti yine parantez kuvveti olduğu için bakın burada ne yapmış? Parantezli bir ifade var.
Onun sıfırıncı kuvvetini almış. Dolayısıyla bu ifade yine artı bir diye olacaktır. Peki parantez yoksa önce otuz ikinin sıfırıncı kuvvetini alırız. bir. Başındaki eksiden dolayı eksi bir olacaktır. Peki otuz iki üzeri sıfır. Bu, bu sefer bakın sıfır parantezin içerisinde, parantezi öyle dışarıdan sadece almışlar. Yani aslında burada yine otuz ikinin sıfırıncı kuvvetini almamız lazım. Daha sonra ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Şu eksiyi işleme sokmamız lazım. O zaman otuz ikinin sıfırıncı kuvveti birdir. Başına eksi geleceği için eksi bir diye yazabiliriz. Geldik bu diğer ifadeye. Şimdi burada da nasıl verilmiş? Bakın bir kere parantez içerisinde bir sayı var. Parantezin üstünde de sıfırıncı kuvveti var. O zaman buradan yola çıkarak ben bunu şöyle yazabilirim. Bu birdir. Ama burada bir şey daha var. Ne var arkadaşlar? Bakın şurada dışarıda bir eksi var. Öyle değil mi? O eksiyi tabi tuttuğumuz zaman, yani işleme soktuğumuz zaman bu sefer eksi bir olacaktır. Peki geldik son örneğimize. Burada aslında burada da şöyle bir şey var. Şimdi otuz ikinin sıfırıncı kuvvetini alıyor. otuz ikinin sıfırıncı kuvveti işlem önceliğine bak baktığınız zaman bir kere birdir. Sonra başına bir eksi gelmiş, sonra bir eksi daha gelmiş. E, eksi eksi artı yapar. Dolayısıyla bu ifade artı bir diye olacaktır. Evet, burada dikkat etmemiz gereken bir husus daha var. Harfli ifadelerin, yani cebirsel ifadelerin kuvveti alınırken parantez varmış gibi işlem yapılır. Hemen örnekle açıklayalım bunu. Mesela a eksi iki ise a üzeri üç artı a üzeri dördün sonucunu bulalım demiş. Aslında arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Şimdi a üzeri üç dediğimiz yerde eksi ikinin küpünü almamız gerekiyor. Parantezsiz yazabilir miyiz? Hayır. Çünkü a'nın küpünü al diyor. Yani kimin? A eksi ikiymiş arkadaşlar. Onun küpünü al diyor. Peki a üzeri dört. A üzeri dört ne? Eksi ikinin dördüncü kuvveti. E şimdi bunların sonuçlarını yazalım. Eksi ikinin küpü nedir arkadaşlar? Eksi sekizdi. Eksi ikinin dördüncü kuvveti artı on altı idi. Topladığınız zaman ne çıkacaktır? Artı on altı eksi sekizden artı sekiz diye çıkacaktır.